Türk Silahlı Kuvvetleri son teknolojik imkanlarla Suriye sınırını koruyor. Sınırda yirmi dört saat görev yapan birlikler her türlü tehdidi anında bertaraf ediyor. Mehmetçik alınan önlemlerle devriye yerinde ise sınırda kuş uçurmuyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'deki iç savaşın başlamasının ardından sınır güvenliğini en üst düzeye çıkardı.
Türk Silahlı Kuvvetleri yüksek teknoloji güvenlik sistemleriyle sınırda adeta kuş uçurtmuyor.
Türkiye'ye yönelik saldırı ve roket atışlarına karşı milli projelerle yapılan savunma göz dolduruyor. Fırtına obüsleriyle yapılan isabetli atışlarla Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü DAİŞ'e büyük darbe vuruldu. Radarlarla tespit edilen hedefler Sakarya olarak bilinen çok namlulu roket atar bataryalarıyla tam isabetle imha ediliyor. Sınıra yeni konuşlandırılan Serhat radar sisteminin tespit ettiği roketi Korkut savunma sistemi havada imha ediyor. Kaçak geçişler ve yakın mesafe tehditler için de her ihtimal düşünüldü.
Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye sınırında tank birlikleri, zırhlı araçlar ve devriye timleriyle yirmi dört saat esasına göre görev yapıyor.
Suriye sınırına yapılan akıllı kulelerde de son aşamaya gelindi. Kuleler Aselsan tarafından son teknolojiye göre üretilen güvenlik cihazlarıyla donatılacak. Sınıra yaklaşanlar üç dilde yapılan uyarıları dikkate almazsa kulelerden otomatik olarak ateş açılacak. Yasa dışı geçişleri önlemek için sınıra duvar örülmesine de devam ediliyor. Şu ana kadar yaklaşık yüz yetmiş kilometrelik kısmı tamamlanan duvarın yüz seksen kilometresinin de yıl sonuna kadar bitirilmesi hedefleniyor. Zırhlı araçlar sınır hattında gece gündüz devreye geziyor. Askerler sınırı yirmi dört saat boyunca gelişmiş teknolojik cihazlarla izliyor. Güvenlik tedbirleri sayesinde terör gruplarıyla kaçakçıların sınır hattını kullanmaları ciddi oranda azaldı.